Şimdi fitil takacağız. Fitil nasıl takılır? Bak gel yanıma. Şu bilgi altın değerinde bir bilgi daha veriyorum size. Aracınızın fitilleri sıyrılıyor. Avucunuzun ayasıyla beraber buraları arkadaşlar böyle mutlaka birazcık kapatırsanız daha sessiz bir arabaya sahip olacaksınız. Ne yapıyorum şu anda Muhammed? Çeliği sıkıştırıyorum. Sebebi ne? Zamanla bunlar açılıyor.
Aç kapa aç kapa.
Evet, açıldığı için bak görüyor musun?
Ha.
Böyle bir fitil. Yani ne yapar? Rüzgar sesi araca gelir. Bunları böyle kapatırsanız arkadaşlar fitilinizi çıkarttığınızda. Şimdi takmayı da size göstereceğim. Nasıl takacağınızı. Buraya dikkatli çekin. Bak ne kadar kapatıyorum burayı. Görüyor musunuz? Araçlarınızda fitil sarkması varsa bu benim şu anki uyguladığım yöntemi uygulayabilirsiniz. Bunda takma sırası. Evet, ders başladı. Önce köşe. Bak alttan ittireceksin, üstten ittireceksin, köşeyi sıfırlayacaksın. Püf noktası burası. Sonrasında bak avucumun ayasıyla beraber size fitil takmayı gösteriyorum. Herkes göstermez bunu ha. Çoğu da bilmez zaten. Gelişi güzel takarlar. Geldim. Bak sündüre sündüre geldim. İlk kısma geldim. Burası önemli. Burada şunların içine girmek zorundasın. Evet. Buraya kadar bak bunun içine giriyoruz, tamam mı? Sonra buradan tekrar yukarıya öndeksledik. Kaydırıyoruz. Şu birleşim yeri taban altında kalacak. Ayak altında kalacak. Fitilimiz yerine yerleşti. Sonra ayak soketlerinin olduğu yerlere bakıyoruz. Tık. Önce altı sokacağız. Sonra üstü sokacağız. Evet. Bak önce alt taktık. Alttan üste geçirdik. Şimdi yerine, herkes yerine. Nasıl oturdu gördün mü?
Hı, güzel oldu.
Herkes yerine. Bu da burada.
Okey.
Evet. Aşağıya. Aşağıya. Tırnak yerine. İşte bu. Evet.